Evet, Start Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Counter Strike 1.6 oynuyoruz. Ama yeni serimiz değil. Ara sıra çekeceğim. Ara sıra çekeceğim. Şu an botlarla oynuyoruz da yani birazdan şey yapacağız. Online'a geçeceğiz. Tabi botlarla oynamak eziklik olur. Ama botlar zorda şu an. Ay zorda diyorum normalde. Ama tabi bana göre ezikler. Yani şimdi kendimi oynayayım da. İyi oynuyorum, o kadar da kötü değilim.
Anlatıyor.
<laughs> Öyle vuralım. Ova. Pusuyor bu şerefsizler. Acaba neredeler şimdi? Bu arada CS 1337 bu. <coughs> Gel kanki. Bir dakika. Bu şeyleri değiştirmişler ya. Gelin. Bir dakika dur şimdi. Ah rehine gel buraya, gel korkma. Gelin beyler. <laughs> Baksana tiplere ya. <laughs> Hoşuma gidiyor. Arkadan gidelim. Sakatlık çıkmasın. Oyunun sesi umarım iyidir. Geliyorsunuz değil mi? <laughs> Koşuyor bak ya. Ne oldu şimdi? <coughs> Evet. Bu son el olsun arkadaşlar. Sonra online'a geçeriz. Geliyorlar. Kaç kişi? 8'e 8 yapıyoruz şu an. Lan! Ulan hayvan herifler. Tabii ben kendi adamlarım rastgele gidiyor. Vururum şimdi ben bunu. Ah yokmuş zaten. Şimdi adamların çoğu burada. Ölmem normal olur. Allah. <coughs> Neyse. Online'a geçelim. Ve hiç mi yok? Heh. Ah şimdi. Dekana diyor. Entry to search. Ne diyorum be? Bu açılıyor. Hadi lan.
Of kötü ya. Bekliyorum buralara.
Evet, tamam. Tamam.
Tamam.
Hoşça kal dostum.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Haydi güle güle. Haydi, becerebileceğim mi? Haydi çabuk gel, bekliyorum. Haydi güle güle. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, geldim. Hemen şuradan. Oh maşallah. Terör ya. Server mi full he? B14. Şimdilik bununla yetinelim. Abi ben ne biçim? Bu CS mi değişti? Güncellendi mi? Ne oldu? <coughs> Botlar falan silahlar duruyor da. Baksana çok değişik. Ben kimim lan? Ben 4 player'ım. Dur lan, neyimi değiştireyim. Name kafa kopar. Kafa koparan mı? Name adımı yazayım okusan. Evet. Aman ödüm koptu lan. Dayı bir de bana headshot atıyor. Var lan bu herif. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, devam ediyoruz. Bak yine öldüm ya. Başlar başlamaz şansa bak. Dayılar 7-1 kazanıyor ya. Bu dayıda bir şey var ama. Tamam gidelim. Dur lan. Öldüm ben attı onu. Biz bu kerizi takip edelim. Bak bak bak. Allah.
Ulan ben ne bok gibi yere gelmişim ya. Neyse. O kadar iyi oynamıyorum. <laughs> Bunu şimdi fark ettim. Bu ne be? Dekarnak ne lan? <coughs> Dedast. <laughs> Lan. Vay yok. Refresh yap. Burada abi CS çok iyi oyun be. Ama zor. Ben oynamayı bilmiyorum. Biliyordum. Ben bayağı oynamadım var ya, bir sene falan oldu. Yoksa okuldan geliyordum. Çantayı mantayı sıpıtıyordum direkt CS. Allah Allah. Heh. 0-0 yeni başlamış herhalde. Aa. 3. Evet. Bu mapta da arkadaşlar böyle görüyorsunuz, sıkıyoruz. Restart yaptığımızda direkt hiç mermimiz gitmiyor. Bu mapta böyle. Silahları bedavadan seçebiliyoruz. Bu Leopard var mı? Bu Leopard yok. Paraşüt de yok. Neyse. AWP, ben bunu tek geçerim bu mapı. Kekoları var mı orada? Yok. Bakın mermiyi kurdum. Hala 90'da kaldı. Öldü o. Ulan bok gibi oynuyorum ya. Sanki çok proyum da Deagle'ıyla. Lan. He.
Lan! Neyse. Şimdi 1337 Assault Expert yapıyorum beyler. Hayırlısı olsun. Ama sonuçta bot bottur. Her zaman botlar kötüdür ama expert yaptık. Ne yapacağız bilmiyorum. Bıçaklı mısınız lan siz? Niye bıçaklısınız? Allah Allah. Bak şurada ileride silah var. Demek silah almıyor. Wolf'ten korktum. Gel şöyle. Görünürde kimse yok. Aynen abi. Nerede lan o? Ben o hayvan gibi çıktım da öldürecekler beni. Lan. Dur bir de şöyle bir. Şimdi burada göreyim. Burada göreyim. Lan. O herif. Hemen şöyle M4A1 alalım. Favori silah. Bismillah. Of. Yüzyılın pusmasını yapacağım. Yerde pusmayı sevmem de. Bu sefer pusasım geldi. Vazgeçtim, pusmayacağım. Oh. Ananı. 2 vs 1 yapıyor hayvanlar. Nereye dayı direkt beyne bakıyor. Ya bottu. Bitmez çünkü bu maç. Şöyle gideceğim. Şuraya çıkayım.
Oba. Şurayı atlayabilir miyiz? Atlarız. Görüyor musun? <laughs> Ben de sizdenim terörler. Lan oç duvardan görüyor beni. Bir dakika abi, yeni açayım. <laughs> Hadi lan CS Deagle yapacağım. Deagle ile tek geçerim abi. Aynen. Lan. Deagle ile tek. Aman. Pusmayın lan oçlar. Ulan ödüm. Ulan orospu çocukları. Arkadan vurdular. Tabii ben bilmeyeceğim de. Ben de mal gibi daldım oraya. Oha, nasıl çıktınız lan oraya? Hayvanlar. Ben de çıkarım. Bir dakika beyler, telefon çalıyor. Devam edelim arkadaşlar. <coughs> Oraya kadar uzuyor mu? He. Ben sana bir headshot atayım diyeceğim. Vanli. Görün lan. Ooo, hova.
Mal mısın lan? Pat. Lan pat. Pat vurdu beni. Pat diye vurdu beni. Ben ne boktan oynuyormuşum bu cinsi. Hay ananın. Ulan sen miydin, özür dilerim. Ölüyorum lan. Neredesiniz? Neredesin aşkım? Ulan inme aşağı, inme hayvan. Oba. Oh! Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.